Sinem Apartmanı. Adı geçen Sinem Apartmanı. 10 katlı mavi bir apartmanımızdı. Altında eczanemiz vardı. Yan tarafta işte şeyler vardı. Çevre esnaflar falan, tanıdıklarımız, bildiğimiz insanlar. Bu binada da benim çok yakınım var. Çocuklarımın sınıf arkadaşları var. Ve hepsini kaybettik maalesef. Çocuklarıma söyleyemiyorum. Çocuklarımın psikolojisi alt üst olmuş durumda. Çok tedirginler. Çok tedirginler. Acaba bize de bir şey olacak mı diye. Akşam olduğu zaman çocuklarım titreyerek yatıyor. Anne yanımdan ayrılma. Anne şöyle. Yani nasıl diyeyim, nasıl anlatayım? Nasıl bir psikolojiye bağladık? Biz artık gerçekten bitmiş durumdayız. Ömer'im bu enkazdan çıktı. Benim akıllı kuzum. Ama neden ya? Neden? Bu kadar bina ayaktayken neden? Neden? Buralarda yapan müteahhit, burayı da yapan müteahhit. Yani neden, gerçekten neden? Bakın tamam görüyorsunuz belki ufak tefek, belki sıva çatlağı, belki kolon çatlağı, ben bilemem, yetkili değilim. Ama neden yani ya, gerçekten neden? Bilmiyorum. Belif sitesi burası iki blok halindeydi. Bu yıkılan binamız A bloğumuz, B bloğumuz burada arkada şu anda. B blok ayakta, A blok niye yıkıldı? Dile getirelim.
Ben de söylerim ablam, niye söylemeyeceğim ya?
Dile getirelim abicim, her sorunlarımızı dile getirmezsek nasıl sonuçlanacak?
İstiyorsa bana alsınlar, ben onu diyorum. Ben bakıyorum televizyondan millet gitmiş şimdi burada ABC partisi de demiyorum. Böyle yapıyor.
Asla. Asla.
Böyle. Ben ne yapayım? Benim canım yanmış ya.
Asla.
Verme ruhsat imar. Niye veriyorsun?
Siz neye bağlıyorsunuz? Mesela burada bir sürü bina ayakta, bu yıkılmış. Neye bağlıyorsunuz?
Neye bağlıyoruz? Rüşvete bağlıyoruz. Belediyelerin rüşvetine bağlıyoruz. Neye bağlıyoruz? Ondan sonra böyle yıkımlarda da herkes meydana çıkıyor. Ondan sonra biz devletin yanındayız, milletin yanındayız. Milletin canı yanında olsa, milletin yanında olsan ne olacak? Olmazsan ne olacak? Niye önce bu tedbirleri almıyorsunuz? Devlet olarak, belediyeler olarak. Rüşvet mi yiyorlar? Ne yapıyorlar? Buralara imarsız yerlere imar veriyorlar. Ya bu yeter bunlara ona. Anlasınlar insan olarak. Ha ne söyleyeyim? Doğru mu? Kısa ve öz.